Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine gördüğünüz gibi win almaya çalışacağız. Sonra yine hayal kırıklığına uğrayıp havalamayacağız. Sonra yok abi, bu sefer win alıyoruz abi. Ve siz sadece beğeniciklerinizi atıp bu kanala abone olmanız. Bu kanala abone olup bana çok büyük bir destek verebilirsiniz. 100 aboneye çok az kaldı dediğim gibi. 100 abone olmaya çalışıyoruz. Ve bu kanalın, bu arada bakıyorum yani ben bilgisayardan. Bu kanalın %25'i abone olmuyor abi. Olmuyor. Oluyorsa hani %25 abone olmadan izliyor. Siz de abone olmayı unutmayın. Abone olarak bana çok büyük destek verirsiniz ve Scar buldum. Çok güzel bir. Ses mi var? Var. Çok güzel. Dedim ki kalabalık diye atlayayım dedim buraya. Diyeceğime pişman oldum. Aha kar buldum. Abi ya şu an ölmemem gerekiyor. Çok güzel loot. Ben kaçayım abi. Ben kaçar. Aha. Adamı vallahi gerçek emi de. Lan kaçma kaçma kaçma. Bak video çekiyorum. Video çekiyorum. Bana büyük bir destek vermek istemez misin? Ölerek. Bak bana çok büyük destek verdim dostum. Çok teşekkürler bana desteğini esirgemediğin için. Arabaya ne olmuş lan? Arabayı çarpılmış herhalde. Ben buradan giderim abi. Çünkü biraz daha burada kalırsam öleceğim. Ve videoyu baştan çekmek zorunda kalacağım. Abi çekerim, hiç sıkıntı değil. Video çekerken eğleniyorum ama ne bileyim abi. Yani üşeniyorum. Anlatabilir miyim yani? Üşenmesem yani çok dakikalar geçiyor. Çok şeyler. Ya da çekerim lan. Sıkıntı yok yani. Ama ölmek istemiyorum abi artık. Anladın mı? Yani sürekli ölüyorum, sürekli ölüyorum. Video çıkmıyor. Sonra mecbur video atmak zorunda kalıyorum. Çünkü adı hatırlat. Video atmazsam bir günü video çıkmaz. Biliyorum 3 gündür video çekeyim. Video aslında çekiyorum. Ben 3 gündür video çekiyorum falan da. Hatırlat, onların hepsinde win alamıyorum. Dedim ki artık bir gün win alamasam da alsam da atacağım. Oha tek attım lan. Burada genellikle ben 30 kere. Oha! Ne oldu lan? Oyunun bug'a bak. Aa, neyse en azından buradan çıkabiliyorsun. Dur lan şurada yavaşça. Çık şuradan. Uhu, yes bebeğim. Hadi görüşürüz. Şimdi hızlıca güzel bir loot yapalım. 8x falan bulalım. Kar 98 bulduk biliyorsunuz. Şurada ben şu evde yok ya da bu evden tırsmadım da değil. Tırstım lan, yok. Bu evde falan loot yapmayacağım. Bu evden tırstım. Ya da tırsmadım lan. Korkunun ecele faydası yoktur diye bir laf vardır. Bizde de öyle bir şey işte.
Çantacığımızı bulduk. 8x yok, 8x. Alo 8x. 8x'imi alayım hadi. Kar 98'e 8x ver. Tamam, daha bir sürü ev var. Ben loot'cumu yapayım hadi. Bir şey diyeceğim. Siz ben loot yaparken abone olmadınız mı hala? Ayıp. Niye hala abone olmadınız ya? Hadi abone olun bakayım. Hadi lütfen. Abone olun, ben loot'cumu yapıyorum. Geliyorum. Sen de o ara abone olursun. Hatta durdur şu an videoyu. Durdurdun mu videoyu? Tamam hadi durdurdun. Beğenini de attın. Kanalıma abone oldun. Şimdi ben lootlarımı topluyorum. Sonra buluşuyoruz. Evet, lootcumu yaptım. Bir tek 8x bulam. Aha adam lan o. Adam. Oha adam gördüm. Adamdı lan o. Bak adam. Bak. Adam var dedim ben size. <laughs> Korktum. Oha canıma bakar mısın? Botları artık. Dedim abi botlar artık çok büyük vuruyor ama. Ay bana M416 getirmiş. Ama bu kadar da can azaltılmaz kardeşim. Ayıp denilen bir şey var yani. Hadi bakayım ya. Yapacağız abi, yapacağız yapacağız. Şu, abi aslında seviye 1 kask çok kötü bir şey. Abi bu aslında seviye 1 kask bir işe yaramaz ki abi. 80. Bunu 150 yapmaları gerekiyor. Seviye 2 kaskı 200 yapmaları gerekiyordu. Seviye 3 kaskı da 220 yapmaları gerekiyordu. Diyeceğim de zaten o öyle. Bunu atmam gerekiyor abi benim. Hiçbir işe yaramaz ki. Bak hem ben böyle daha yakışıklıyım bak. Kasksız daha da yakışıklıyım. Görür müsünüz yakışıklılığımı? Gerçek hayattaki ben bu abi. Drop'a gidelim. Belki drop'tan bir 8x çıkar. Aha. Drop. Oha 206 pingim oldu. 256 pingim oldu. Attı mı lan drop'u? 60 valla. Hadi drop'a gidelim. Abi drop'ta adamlar olursa bu ölürüm abi. Çok kötü olur. Abi üzülürüm ya ölürsem gerçekten. Daha çok erken beni vurmaz mısınız? Anlaşabiliriz. Ben de sizlerden sayılırım. Gençler beni vurmayarak bana büyük bir... Lan! Kornam çalıyor. Abi. Ben hızlıca abi şu loot'u alayım. Çıkayım gideyim. Hiç kimseyle bir şeyim yok. Düşmanlık yapmak istemiyorum abi. Her şeyi konuşarak halledilebilecektir yani. Ay, araba sesi mi bu lan? Ha, yok bizim araba. MK var zaten. Ben sadece seviye 3 kaskımı, seviye 3 yeleğimi ve seviye 3 çantamı buldum. Gidiyorum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de pisliklik, pusuluk pusuculuk yapacağız. Kötülük bu. Siz yapmayın. Biz artık yaptık. Ya da yapmayacağım abi. Gidiyorum ben.
Biz mezarcı değiliz yani seviye, ay pardon, MK4 ile AVM'yi birleştirip beraber onlarla win almaya çalışmak. Biz daha normal win alamıyoruz diyecektim ki araba yamulmuş. Bak mesela bu kask 230. Seviye 1, seviye 2 kaskı da 200 yapıp öyle yapabilirdiniz abi. Seviye 1 kask yani 1 level olmamalı. Saçma olmuş böyle. Anladınız mı? 80 saçma. 150 yapabilirdiniz. Biliyorum seviye 2 kask 150 ya zaten. İşte o seviye 2 kaskı da 200 yapabilirdiniz. Seviye 3 kaskı da 230 yapabilirdiniz. Zaten öyle. Onun sayısını değiştirmenize gerek yoktu. Öyle yapabilirdiniz abi. Saçma olmuş yani. Bana bir tane daha dürbün verirsen ayın. Eğer bana dürbün vermezsen bu oyunu silerim. Bak büyük tehdit ediyorum seni. Böyle bir tehdit eden yoktur bence. Böyle bir tehdit eden varsa zaten ben yokum. Abi maçtan çıkıyordum onu. Maçtan çıksaydım onu oturup ağlardım şurada. Bak keşke şöyle bir şey adama denk gelsek gerçek gibi. Ersin Yekin gibi, ay, özür dilerim Ersin Yekin diyorum. Blood Rapper gibi böyle dönüp adama vursaydım, çaksaydım. Veya Ersin Yekin gibi böyle şak. Yok öyle değil. Ersin Yekin böyle vuruyor da böyle dönüp adama şak diye vuruyor ya ve kazanmıyordur pardon. Öyle yapıyor. Ben de öyle yapabilsem lan keşke. Ama adam e-sporcu salak, ben daha Elmas'tayım ben. Ay pardon, ben Asya Ligi'nde oynuyorum. Yanlışla bir gün Asya Ligi'ne bastım ya. Onun hikayesini anlatmıştım. Ve o günden sonra hala Asya Ligi'ndeyim. 44 gün kaldı. 44 gün sonra değiştirebilirim ama daha çok var ya. Ben Avrupa'ya gelmeyi özledim tekrardan. Belki de Ersin Yekin Tugay Gök'le buluşacaktım ben. Onlardan diyeceğim de ben sadece onlardan buluşayım ya. UC falan istemiyorum. Ben sadece onlarla buluşayım yani. Sıkıntı yok yeri kalanı. Ama sadece onlarla buluşmak isterim ama şu an Asya Ligi'ndeyim. Yani onlarla buluşmam biraz imkansız. Keşke yanlışlıkla elim Orta Doğu'ya bassaydı lan. Şu an Orta Doğu'da dururdum. Çünkü biliyorsunuz Barışçı Orta Doğu'da oynuyor ya. Yani Doh ona kışkırtma yaparken Doh abi ona bastı ya. Ben de iyice reklam yaptım. Maşallah adamların ünlü. Adamlar ünlüydü. Adamlar yani. Lütfen bana telif atmayın. <laughs> Gerek yok yani telif atmaya. Küçücük çocuğa telif mi atacaksınız? Ayıp. Lütfen. Atmazlar ya. Sıkıntı yok.
Abi Kar 98'e 8x bulamadık. Alo bak. Şuna 8x. Hadi. 8x ben buluyorum, sonra buluşuyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki sen daha 8x bulmadın. Bu eve yeni gireceksin. Niye şey yapıyorsun? Videoyu açtın. Çok doğru. Burada adam olur da ben ölürüm. Siz benim ölüşümü görmezsiniz diye. O yüzden korktum birden, tırstım. Aha bir kişi alan öldü. Gerçek adam. Alan ölmeyin. Bana ölün. Bana bana bana. 2 kilim var. Çok iyi. Dünya kill rekorum geliyor. Dünya kill rekoru mu geliyor acaba? <laughs> Evet, dünya kill rekoru tabii ki de biliyorsunuz. 2. Yani de kırdım şu anda. Abi bu ne ya? Sana bir şey diyeyim mi? Bu holodan nefret ederim. Bak lazer nişancısı abi. Abi bu ne lan? Bunu alamam ben. Allah beni çarpar. Bak. Şak. Bunu Kar 98'e de takabilirim. Bak lazer nişancısını verdin ama bak sen hala 8x veya 6x vermedin kardeş. Hadi diyeceğim de. Hadi veriyorsun. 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 Veriyorsun bana. Hala vermedi. Çok güzel. Yok. Aa, abi tamam 556'ya doydum ya. İstemiyorum lan 556 556. Abi gidelim. Diyeceğim de şu saatten sonra arabaya ihtiyacım yok. Yani ses çıkartırım, gerek yok yani. Yerimizi belli ederek. Allah'ım bana bir tane şey ver ya. Bıktım abi. Aha. Vallahi orada adamlar var. Rozon orada adamlar var ve benim 8x'im yok. Çok güzel. PUBG Mobile çok güzel. Gerçekten. Aha. Gitsem mi lan? Lan yakınlarıma at ya. Beni uğraştırma. Drop neredesin? Uçak nerede daha? Uçağı bulamadım ben. Buraya at, buraya at. Bak şuraya at. Ses de çıkartamıyorum. At lan artık. Aa nereye atıyorsun? Aha yakınlara. Yakın ya. Yakın desem yalan olur lan. Ta nerede? Bekle bekle geliyorum. <gasps> Abi oyunum kasıyor. Oyunum. Oyunum kasıyor. Oyunum. Telefonum çok kötü. Abi telefonum çok kötü benim, biliyorsunuz. O yüzden oyunum çok kötü. Kasıyor. %90 silerim PUBG'yi. Sonra geri yüklerim. Arada bir böyle kötülükler oluyor. Telefonum çünkü çok kötü telefon yani. İyi telefonlardan değil. O kadar param yok. <laughs> O yüzden. Yani telefonum 2016'nın en iyi telefonlarından. Ama şimdi biraz kötü yani, yalan söylemeyeyim. Hadi be bir 8x ve AVM. Hadi bak. Ben burayı bilerek bastım çünkü AVM ile aha Groza verdi. Yok ben şey istiyorum. Ben M416 seviyorum.
Groza, Groza, Groza. Adam var mı lan? Oha, burada adam var. Yok lan, bu buggy hep burada duruyor. Çünkü ben biliyorum. Burada adam falan yok. Rahatça. Bir de adamlar geliyormuş şimdi 4 kişi. <laughs> Ölürüyormuşum. Ya abi win alıyoruz bugün ya. Sıkıntı yok. Alıyorum win'i, sonra gidiyorum. Tamam mı? Çay içiyorum, kahve içiyorum. Win geldi abi, win geldi. Win kesin geldi. Win kesinlikle geliyor. Win gelecek abi. Sıkıntı yok. Win geliyor. Oh, oh yeah. Oh, mm, mm. Evet, çok güzel. Tava. Evet, tavayı da ben menemen yapacağım. Hadi menemenimizi yapalım. Süslü şekilli bir şekilde bakın. Şöyle önünüze bir adam gelse ne yaparsınız? Bana ne yapar? Aa, geyik çok tatlı değil mi lan? Tavamda yeni geyik görüyorum. Diyeceğim de bunu görmüştüm lan daha önce. Ama böyle görmemiştim. Tavacığımı alayım. Keşke bir kişi, son kişiyi tavalayayım mı? Son kişiyi tavalamaya çalışayım mı diyeceğim de yok. Görürsem direkt patlatacağım abi adamı. Hiç gerek yok riske girmeye falan. Riske girmeyi çok severim abi. Kendime güvenirim ama ya win alayım başka bir videolarda. Şu an değil abi. Çünkü gerçekten hani artık win almam istiyorum. Anlaşabiliyor muyum? Beni anlayın. Beni anlayın da da da. Beni anlayın. Beni anlayın da. Anlayın beni. Anlıyorsunuzdur ya arkadaşlar. Ben gidiyorum abi. Rozon tepesinde adamlar görmüştüm. Oraya rushlıyorum. Hadi bakayım. Çok cesaretliyim. Yok boş ver ya da ya rushlıyorum ya. Korkanın çocuğu olmaz derler. Neredesiniz lan? Alo. Şş, köylü. Boş ver, boş ver. Burayı boş ver. Burada zaten dürbünüm de yok. Ben en iyisi şeyime gideyim. Rozon tepesinde adamlar çatışıyorlardı. Ben gitmedim. Fazla biliyorsunuz zaten orada göstermiştim araçla. Bu videoyu aslında ben yanlışlıkla durdurdum arkadaşlar. Belki birleştiremezsem diye söylüyorum. Yani sabahtan beri aslında video çekiyorum. Yanlışlıkla orada durdura bastım yani videoyu kısacağım diye. Eğer yani birleştiremezsem, iyi montaj yapamazsam diye söyledim yani şimdiden. Olmazsa da ne yapalım? Olmazsa da bunu direkt atacağım lan.
Adam yoktur bak. Adam varsa şu an öldüm. Nerede lan drop? Drop düşmedi mi buraya? Düşmemiş. Bas bas Rozon tepesine raşla. Rozon tepesine raşlıyorum. Allah'ım dünyanın en cesaretli çocuğu muyum ben ya? Böyle güzel bir gireyim. Allah! Oğlum siz kime şekili? Aa, burada araç görmüştüm ben. Anam. Oğlum var var, adam var kesin. Kesinlikle adam var. Bak. Aha gördüm vallahi adam. Allah çarpsın gördüm. Dürbün vermezsen ölürüm. Ne olur dürbün ver. Allah ne olur abi. Abi ne olur. Abi dürbün var. M416 istemiyorum. Var M416'm. Allah rızası için dürbün ver. Öleceğim. Rushlıyorum lan. Ulan benim adım Bomba. Bomba soyadım ölüm lan. Oğlum siz kimsiniz lan? <laughs> Hadi. Aha. Abi çok korkuyorum yemin ederim. Diyorsunuz ki şimdi uyduruk boyun için niye korkuyorsunuz? Aslında ben PUBG Mobile candır yani. Abi ya gerçekten gitmesem mi? Riske girmek... Ananı evet. Korktum. Oha! Gördüm adamı. Bekle bekle. Kıpırdama. Kör oldum anasını satayım. O nasıl bir vuruş ya? Uy! <laughs> O neydi lan öyle? What? Ne olur dürbün bırak. Bak dürbün bırakmazsan. Aa. Tamam eyvallah. Huy abi ne olur dürbün. Bak dürbün vermezsen beni çok kötü bir hale sokarsın. Gerçekten gereksiz bir hale sokmak istemiyorsan bana bir dürbün ver. Ne olur abi bir dürbün be. Bir dürbün abi Allah rızası için için için. Bir dürbün be abicim. Abi sen nasıl dürbün alamıyorsun? Ben sana inandım yemin ederim ya. Abi senin dürbünün olmaması imkansız oğlum. Sen benim gibi yattın mı? Aa. Abi nasıl dürbün yok ya? Sinirlendim yemin ederim ya. Abi dürbün olmaması bu adamda imkansız. Var yokmuş demek ben de sana. Abi bak sen de çıksın be bir dürbün. Diyeceğim de yok bunda da kesin. Oha 4x şükür. Vallahi şükür. Öldüm sandım ha. Oh be ver lan. Abi çantada nasıl yer yok? İkinci 4x'imi almam gerekiyor ha. Gelin lan şimdi. Bir dakika sekiyorsa bırakacağım. Tamam sekmiyor çok güzel. Sekmemesi benim için şu an önemli. Çantam full değil abi. Şu andan itibaren tek bir şeye ihtiyacım var. O da şans. Şansa ihtiyacım var abi. Biraz şans. Başka bir şeye ihtiyacım yok. İnanıyorum. Kazanacağım.
O haydi çorba parası çıkacak diye bir söz var ya, onu işte ben yapacağım.
Hadi Mert.
Abi. Abi dur. Arkadaşlar sıkıyorlar. Aha gördüm adamları. Gençler görmüyorum sizi. <gasps> Canıma bak arkadaşlar. Oha. Hayır hayır raşlama, ne olur raşlama. Hayır hayır hayır. Gençler raşlamak yok. Raşlamak yok. Raşlamak yok. Ayıp denilen bir şey var. Raşlamak yok. Arkadaşlar alacağım alacağım alacağım. Abi çok rahat alacağım. Yok. Kazanmamak diye bir laf yok bende. Laf yok. Oha 4 kişi daldınız. Ayıp denilen bir şey var ya. Ayıp denilen bir şey var. Siz terbiyesizsiniz yalnız. Gerçekten terbiyesizlik buna ben. Aa, terbiyesiz. Aa, dördüncü olduk. 317 hasar. Çünkü zaten çok adam vuramadık. Abi ya 4 kişi dalınmaz yani. İnsanlara ayıp denilen bir şey var. Neyse bir videonun da sonuna geldik. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Patlamasını yine yapıp bu sefer çok güzel gittim yani. İlk takımı alamadım, ondan başka da başka bir şey yok. Görüşürüz, bay bay.